Merhabalar. Bugün sizlerle üzümlü cevizli kurabiye yapacağız. Çocukların da çok seveceğini düşündüğüm, çayın yanına, kahvenin yanına her türlü yiyilebilecek güzel bir kurabiye tarifim var. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. 1 su bardağı kuru üzüm, 1 su bardağı ince kıyılmış ceviz, 1 su bardağı şekerim var, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. 125 gram margarinim var. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar unumuz var. Evet, ben hemen başlıyorum yapımına. Şimdi öncelikle yumurtalarımı çırpma kabına alıyorum. Daha sonra şekerimi ilave ediyorum. Ve bunları çırpıyorum. Şekerini eritiyorum. Evet, yumurta ve şekerimi çırptım. Erittim şekerlerini. Şimdi içerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Evet, bir de margarinimi ilave ediyorum. Margarinimi içerisinde ellerimle açtırıyorum. Evet, margarinimi de elimle açtırdım. Şimdi içerisine cevizimi ilave ediyorum. Kuru üzümümü ilave ediyorum. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Vanilyamı ilave ediyorum. Şöyle bir elimle karıştırdıktan sonra unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Böyle unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kurabiye hamuru. Devam ediyorum. Evet, hamurum artık oldu. Bu şekilde ben kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak bir hamur elde. Evet, şekil verme işlemim bitmek üzere. Ben bu şekilde elimle yuvarlayarak şekil verdim. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kurabiye kalıbıyla da şekil verebilirsiniz. Bu şekilde şekil veriyoruz. Evet, şekil verme işlemim sona erdi. Bu kalan hamurumu göstermek istiyorum. Bir tepsi çıktı ve bu kaldı. Ben bunu buzluğa atacağım. Daha sonra tekrar çıkarıp kurabiye yapacağım. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bayağı bereketli bir hamur oluyor. İçerisindeki malzeme çokluğundan dolayı yarı yarıya da indirebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, kurabiyelerimi yumurta sarılarında sürdüm. Şimdi 175 derecelik fırına pişirmeye gönderiyorum. Daha sonra sizlerle paylaşacağım.
Evet, bu şekilde fırına verdim 175 dereceye ve kapağını kapatıyorum. Bir üzeri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti. Servis tabağıma aldım. Üzerine pudra şekeri serpiştirdim. Siz de üzerine pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. Daha güzel oluyor bu şekilde. İçerisinde göstermek istiyorum. Cevizler ve üzümler bu şekilde tane tane içerisinde. Tadına da baktım, gayet lezzetli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.